3, 2, 1, kayıt. Evet. Herkese selam arkadaşlar. Ben Yasin Yaman. Bugün kendime aldığım HyperX Origins 165 kompakt formlu klavyemi sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar, kutumuz klasik HyperX şıklığını sahip. Kutu üzerinde zaten bütün şeyleri görebiliyoruz. HyperX Red Linear English klavyemiz maalesef. Tuş takımı var. Klavyemiz bu şekilde %65 formuna sahip ama %60 forma göre klavyemizin birkaç tuşu fazla. Bunlar neler? Bunlar yön tuşları ve buradaki Home, Del, Page, Page Up ve Page Down tuşları fazla. Klavyemiz kendisine yakışan bir kutu içeriğine sahip. Belki içerisinden bir sticker daha çıksa çok daha mükemmel olabilirdi. Ben çünkü çok sticker seven birisiyim. Orijinalindeki gelen tuş caps'lerinin yerine kırmızı Escape ve Space Bar keycaps'leri var. Bunlar klavyeyi harika bir şekilde şekillendiriyor. Tuşlarımızı çıkarmak veya mekanik klavyemizi arada temizlemek için tuş çıkarma aparatı mevcut. Zaten bu klavye tamamen oyuncular için aslında. Yani normal gündelik kullanımda size çok dezavantajı olacaktır. Çünkü F tuşları yok, multimedya tuşları yok. Tabi bunları fonksiyon tuşları erişebiliyorsunuz. Ama standart alıştığımız klavyelerin kolaylığı maalesef bunda yer almıyor. Ama bu da diğer klavyelerden başka noktalarda çok fazla öne çıkıyor. Windows tuşuna yanlışlıkla basmak için oyun moduna alarak rakiplerinize olası bir hatada fırsat vermemiş olursunuz. Arkadaşlar, bir klavyemiz yaklaşık olarak 800 küsur bir ağırlığa sahip, full alüminyum gövde, yüksek kalite uçak sınıflarında kullanan <laughs> alüminyum malzemeye sahip bir klavyemiz var masamızda. Bu klavyemizin kullanırken, oyun oynarken ani hareketlerde, bazen kızdığımız zamanda vesairede kendisinin sağlamlığını çok güzel bir şekilde yansıtıyor. Klavyemizin altında bulunan silindirlerimiz var. Masa üstünde sabit kalmasında çok fazla yardımcı oluyor. Klavyemizi 3 ayrı pozisyonda konumlandırabiliyoruz. Tamamen kapalı, yarım açık ve tam açık modları var. Bu şekilde de bileğimize en uygun, oturma pozisyonumuza en uygun bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Type-C bağlantıya sahip arkadaşlar. Kablomuz örgü kablo. Standartta bir ucu Type-C, bir ucu da standart USB kablosu. Aydınlatması ve RGB'si çok başarılı arkadaşlar. Halihazırda 3 tane renk profili var. RGB ve beyaz tabanlı bir RGB modu var. İkinci mod. Üçüncü modda tamamen karanlık ve siz tuşlara bastıkça random renkler geliyor. O da hoş, güzel oluyor. Ben genellikle ikinci olan kısmı kullanıyorum. Biraz beyaz oluyor. Renkler daha soft gösteriyor. Beyaza böyle %10, %20 renkler katmış gibi oluyor. Onu beğeniyorum. Kendi yazılımı üzerinden de daha da fazla kişiselleştirebilirsiniz bu renkleri. Ondan sonra yazılımı biraz basit.
Çok öyle aman aman kullanacağınız, oynadığınız oyunlarla eşleştiremiyorsunuz. Yazılımın en büyük dezavantajı bu. Ama tuşları istediğiniz bir şekilde renklendirmesini yapabilirsiniz. Ben açıkçası yazılımı hiç kurmayacağım bile, onu söyleyeyim. Ama siz arzu ederseniz kurabilirsiniz. Daha da fazla kişiselleştirebilirsiniz. İstediğiniz tuşları, istediğiniz renkleri atabilirsiniz. Klavyemizde HyperX'in kendi kırmızı red switchleri var. Bu switchlerin yaklaşık olarak 80 milyon tuş basım ömrü var. Bu çok çok güzel bir rakam. Elbette bu 80 milyonu geçince tık diye bozulmayacaktır ama ortalama bir tuş ömrü budur. 80 milyonda bir oyuncu için herhangi bir zararı, herhangi bir bozulması olmadığı sürece yetecek bir ömre sahip. Tuşlarımızın üstündeki tuş takımı ise PPD, yani çift basım, double shot diye geçilen bir tuş takımı sahip. Bu da tuş takımı üzerinde terden, zamanla, uzun tırnaklardan dolayı, basımlardan dolayı zaman aşınma süresini daha da ilerletiyor. Klavyemizin tuşları da switchleri kadar uzun ömürlü arkadaşlar. Ben kendim için açıkçası sol elim biliyorsunuz klavye üzerinde oluyor. Mouse'u sağda kullanıyorum. Genellikle sol elimin tırnaklarına çok daha dikkat ederim. En ufak uzadığı zaman hemen keserim ki geçmişte yaşadığım tuş aşınma tecrübeleri bu güzel <laughs> klavyemde hiç yaşamak istemiyorum. Çünkü ben bunu aldığımda yaklaşık olarak 1400 küsür TL bir fiyatı vardı. Bu videoyu çekip paylaştığım zaman aradan zaman geçti. Çünkü biraz deneyimlemek istedim. Bir 10 gün 15 gün bu klavyeyi deniyorum. İnanılmaz da memnun ayrıldım. Ben mekanik hissi bir klavyeden geçtim. Ona nazaran çok sessiz. Yani biraz çalışsam bir misket havası çıkar bundan. Ona nazaran çok hızlı ve ona nazaran tabii ki masamda daha az yer kaplıyor. Benim masam 100 santim genişliğinde bir masa. Onu da 120'ye çıkaracağım ve ondan sonra da kasamı alttan yukarı alacağım. Biraz daha görsel bir düzenleme olacak. Hemen konumuza geri dönelim. Konumuz neydi? Tuşlar, muşlar, onlar, bunlar. Klavyeye geçtik. Nerede kaldım ben ya? Evet, tuş ömründen ve şeyinden bahsettik. Tırnaklarımızdan bahsettik. Mekanik kısmından bahsettik vesaire vesaire. Klavyemiz çok hassas arkadaşlar. Biraz alışmak lazım. Yazı yazarken hakikaten dikkatli olmak lazım. Çalışma mesafesinin kısa olmasından dolayı özellikle mekanik hisli klavyeden geçtikten sonra biraz yazım hatalarım oldu arkadaşlar. Ben klavyemi alır almaz PUBG'de denedim. Çünkü niye PUBG'de denedim arkadaşlar? PUBG'de zaten bir düşmanı sıkacağınız zaman Q, E ile pikleme yapıyorsunuz.
Hopluyorsunuz, zıplıyorsunuz, eğiliyorsunuz vesaire, birçok tuş kombinasyonu yapmanız gerekiyor. Eğer tabii başarılı olmak istiyorsanız, karşı adamı öldürmek istiyorsanız, yoksa sokak lambası gibi durup tabii ki sıkabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ama QE, kontrolle eğilme vesaire yaparak adamlara sıktığımız zamandaki hızı, performansı bende çok fazla fark etti arkadaşlar. Tabii ki bundaki en büyük fark, en büyük sebep benim mekanik hisli bir klavyeden geçmem. Eğer siz standart bir klavye kullanıyorsanız, membran bir klavye kullanıyorsanız veya mekanik hisli bir klavye kullanıyorsanız bu klavye aldıktan sonra hakikaten geri dönüp geçen zamana acıyacaksınız. Bunun size garantisini veriyorum. O yüzden ben inanılmaz performans aldım. İnanılmaz memnun kaldım klavyeden. Klavyemizi kimler için öneriyorum? Mekanik hisli, yarım mekanik klavye diye geçen klavye kullanıyorsanız, membran klavye kullanıyorsanız, masanızda bir sıkışma söz konusuysa öneriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mekanik bir klavye sahipseniz ekstra bu klavye geçmeniz size çok artı eksi bir sonuç vermeyebilir. Örnek veriyorum, 1.2 milim bir tuş çalışma mesafesine sahip değil. Ayrıca normal HyperX Alloy Origins Core TKL, Origins %60 ve Origin %65 üçlü klavyenin arasında kalırsanız, ben masa darsa arkadaşlar, özellikle masanız çok sıkışıksa ben bunu öneriyorum. Ama masanız standartsa normal Origins Core alabilirsiniz. Çünkü onda F tuşları da var. O da büyük bir avantaj çünkü. Ama masamız darsa hem genişlemesine hem derinlemesine arkadaşlar, o zaman Origins %65 kompakt formu kesinlikle alın derim. Çünkü yön tuşları çok büyük bir avantaj. Evet, bu videonun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere daha fazla içerik üretmek istiyorum. Daha fazla deneyimimi sizlere iletmek istiyorum. Tecrübelerimi, bilgi birikimi sizlere paylaşmak istiyorum. O yüzden her YouTuber'ın, her içerik üreticisinin dediği gibi lütfen abone olup, beğenip ve yorumlarınızı konuyla ilgili, klavyeyle ilgili yorumlarınızı lütfen iletin. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Artı eksi yorumlarınızı lütfen iletin. Lütfen hiç çekinmeyin. Burada biz kocaman bir aile olacağız inşallah. Hepinize sevgiler ve saygılar.